Evet değerli Başak Burcu, yılın son ayına yani Aralık ayı burç yorumlarına hoş geldin. Şimdi bu ay e, hemen bir Aralık'ta Venüs senin ev, aile alanına geçiyor. Yaşadığın yer, yeri temsil eden alana geçiyor. Aynı zamanda aile alanına geçiyor. Şimdi bu alanda demek ki Venüs sana diyor ki e, güzel şeyler yap. Yani ailenle artık o bazı sorunlar olduysa o sorunları çöz. Ailenle daha güzel vakit geçir. Onların değerini bil. Aynı zamanda belki onlar senin değerini bilecek. Sana daha keyifli şeyler yaşatmak isteyecekler. Seni, seni daha mutlu etmeye çalışacaklar. E, aileden gelen destekler olabilir. Eğer ki parası olarak destek istersen onlardan destek alabilirsin. Diğer taraftan yaşadığın yerde böyle güzelleştirmeler yapabilirsin. E, renovasyon yapabilirsin. İşte dekorasyonla alakalı olarak yenilikler yapabilirsin. E, evle alakalı olarak eğer ki bir evle gayrimenkulle alakalı olarak bir şeyler yapmak istiyorsan bu anlamda işte Venüs senin yanında olacak. Yani Venüs burada gerçekten e, e, evde güzel zamanları işaret eder. Evde zaman geçirmek isteriz. Daha fazla daha e, keyifli zaman e, geçirmek isteriz. Bu anlamda gerçekten e, faydalıdır yirmi dört Aralık'a kadar. Şimdi beş Aralık'ta da İkizler Burcu'nda, yani senin kariyer alanında bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay e, güzel bir e, dolunay, e, seni güzel etkiliyor. Neden? Çünkü hem kariyer alanında hem de yönetici senin e, iletişim alanında. Demek ki sana diyor ki bu e, yeni ay e, kariyerinle alakalı olarak e, bir düşün diyor, bir taşın diyor. Hangi noktadasın? Hangi noktaya gitmek istiyorsun? Yani bu anlamda bazı kararlar alabilirsin. Ya da e, diyebilirsin ki işte e, ya işte ben bu pozisyona geçmek istiyorum. istiyorum. O anlamda işte çabaların olabilir. O anlamda kararlar verebilirsin. E, tabii ikizlerde bir e, dolunay olunca e, senin otorite figürlerle arandaki ilişkin de etkile, etkilenebilir. Bu anlamda bazı şeyler olabilir. Yeni bir iş projesi gelebilir çünkü yöneticisi üçüncü evde. E, ve bu iş projesi senin kariyerinde bazı şeyleri değiştirebilir. Aynı zamanda e, kariyerinde bir, bir noktaya gelebilirsin. Yani önemli imzalar atabilirsin. E, ve bu imzalar gerçekten işinde bazı şeyleri değiştirebilir. Diğer taraftan e, onuncu evdeki bir e, dolunay ev konularını da etkiler. Çünkü dolunaylar e, karşıdaki evi de ciddi anlamda etkileyebilir. Yani bu ev alanında da bazı e, şeyleri tetikleyebilir. Aileyle alakalı olarak bazı şeyleri tetikleyebilir. Yaşadığın yerde bazı şeyleri tetikleyebilir. Ama e, bu eğer on üç derecede eğer ki yükselenin varsa, on üç derece tepe noktan varsa ya da bir gezegen varsa on üç derecede işte o zaman bu dolunay daha fazla etkili olabilir. Yani diğer taraftan daha böyle yüzeysel gelişmelerle ya da içsel kararlarla geçiştirilir.
on bir Aralık'ta Neptün son kez e, Balık'ta ileri hareketine geçiyor. E, Neptün senin için önemli bir alandaydı. Ve sana diyor ki bu e, son kez artık ilerleyecek. Önümüzde iki ay içinde de şeye geçecek. Koç burcuna geçecek. Ve sana son kez diyor ki burada bu mesela son on yılda mesela ikili ilişkiler konusunda neler oldu? Tasarımların neydi? Hayallerin neydi? İdealize ettiğin şeyler neydi? Neler yaşadın? Hangi noktaya geldin? Hangi noktada çıkmazda hissettin kendini? Hangi ikili ilişkilerindeki hangi konu seni depresif e, anlamda e, zorladı? Ya bunları bir düşün diyor değerli Başak Burcu. E, ve bunları düşünerek gelecekle alakalı tasarımlarına şekil ver diyor. Çünkü insan geçmişten bir şeyler yaşayarak geleceğe bir projeksiyon yapar. Yani geçmişi, geçmişte bir deneyim kazanarak, bir şeyler yaşayarak, bir şeyler fark ederek e, gelecekte bazı tasarımlar yaparız. Bu anlamda işte sana sorduruyor, sana bazı sorular soruyor. Diyor ki ileride hangi noktaya gitmek istiyorsun e, ve hangi noktada o özellikle e, çünkü Neptün sekizinci eve geçecek. E, artık e, yedinci eve dönmeyecek. Yani son kez diyor işte bu iki ilişkilerle alakalı olarak hayallerini daha ölçülü e, yapabiliyor musun diye soruyor. Çünkü sen bu anlamda belki geçtiğimiz on yılda çok ideal, e, partnerini çok idealize ettin. Belki evliliğinle alakalı konuları çok idealize ettin. Ama işte bunların e, daha ölçülü yapmak gerektiğini öğrendin. Artık Neptün buradan çıkıyor çünkü sana bazı şeyler öğretmiş olabilir. Ve sen de bazı şeylerin farkına varmış olabilirsin. Önümüzdeki süreçte Neptün senin için e, daha böyle içsel bir alana geçiyor. Daha böyle e, içsel olarak analiz yaptığın bir alana geçiyor. sekizinci eve geçecek. Onu zaten yıllık yorumlarda bahsettim. Ona detaylı olarak bakabilirsin. Ama bu önümüzdeki iki ay için bak neler oldu ve gelecekte neler yapmak istiyorsun. on iki Aralık'ta Merkür senin ev aile alanına geçiyor. Şimdi Merkür ev aile alanında demek ki sana diyor ki işte evde mesela aile üyeleriyle alakalı olarak onlarla eğer sorunlar varsa o sorunları çöz diyor. Ya da onlarla konuş diyor, onlarla sohbet et diyor, onları anlamaya çalış diyor, onların bakış açısını kavramaya çalış diyor. E, aynı zamanda e, gayrimenkulle alakalı olarak kira sözleşmeleri, sözleşmeleriyle ya da ev alım satımıyla alakalı olarak işlerin varsa bu anlamda imzalar atılabilir, bir şeyler olabilir. E, kiraya çıkabilirsin, ev değiştirebilirsin. Bu anlamda etkiler olabilir ya da karar verebilirsin. Evde bazı konularda bazı e, kararlar alabilirsin. Belki e, ev sahibiyle alakalı olarak e, bazı şeyler, kontratlar imzalamak zorunda kalabilirsin. Yani evde bazı evraklarla alakalı konular gündeme gelebilir. on beş Aralık'ta Mars Oğlak Burcu'na geçiyor. Senin keyifler alanına geçiyor. Şimdi sen e, bence hani bu e, ayın en şanslı insanlarından birisin. Neden? Çünkü e, bu yılın ikinci yarısıyla, yani Aralık'ın ikinci yarısıyla E, ocağın ilk yarısı bütün gezegenler Oğlak'ta buluşuyorlar. Güneş orada, Mars orada, Venüs orada, Merkür orada ve bu bütün gezegenler, yani bu önemli kişisel gezegenler hepsi bir alanda toplanınca sen bu alana gerçekten odaklanacaksın ve bu alan senin için çok güzel bir alan. Senin beşinci evin. Demek ki aşk konuları gerçekten önemli olabilir. Romantik konular gerçekten önemli olabilir. Çocuğunla alakalı e, konular gerçekten önemli olabilir. E, diğer taraftan çocuğun da böyle çok güzel haberler alabilirsin. Bu anlamda gerçekten motive olabilirsin. Hobilerinle alakalı olarak çok güzel şeyler üretebilirsin. Kreatif çalışmalar yapabilirsin. E, aynı zamanda etkinliklere katılabilirsin. Sana keyif veren organizasyonlara katılabilirsin. Ve bunlar seni gerçekten mutlu edebilir. Aşk ilişkin başka bir seviyeye atlayabilir. Yani on beş Aralık, Aralık ile on beş Ocak arasını değerlendir. Senin için gerçekten keyifli zamanlar olabilir. yirmi Aralık'ta da işte Oğlak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor ve bu yeni ay senin beşinci evinde. Tabii bu yeni ay evet beşinci ev e, alanında sana bir yenilik getiriyor ama bu yeniliğe ulaşmak için, bu fırsata ulaşmak için sanki bazı engelleri aşman da gerekiyor. Çünkü bu yeni ayın hem Satürn'e hem Neptün'e bir karesi var. Demek ki bu sorunları aşman gerekiyor ve bu sorunları aşarsan e, işte o e, yeniliği daha iyi değerlendirebilirsin. E, daha faydalı olabilir senin için. E, yirmi dört Aralık'ta da Venüs Oğlak Burcu'na geçiyor. Senin beşinci evine geçiyor. Dediğim gibi işte bu Aralığın ikinci yarısı, Ocağın ilk yarısı seni gerçekten destekleyen, seni besleyen, seni motive eden, seni başka bir noktaya taşımak isteyen e, gelişmeler var. E, umarım bu e, süreci iyi değerlendirirsin. Umarım o istediğin şeyler gerçekten e, hayatında fiziksel olarak ortaya çıkar. Evet değerli Başak Burcu, bu aylık bu kadar. Eğer benden danışmanlık almak istersen bu e-posta üzerinden kolayca iletişime geçebilirsin. Gelecek sefer görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.